Yürüyemeyen bu yavrucağa lastik yapacağım şimdi. İnşallah yürüyecek ve yemeğini yiyip içecek. Şimdi bu pipeti kesiyorum. Kısa bir şekilde kesiyorum. Çok fazla da kısa değil. Normal bir şekilde. Lastiği içerisinden geçiriyorum. Lastik biraz geniş geldi. Çıkarıp tam ortasından düğüm attım. Aynen bu şekilde. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel oldu bence. Ayağına taktım lastikleri. Şimdi ayakta durabilecek, yemeğini yiyebilecek, yemeğini, suyunu da rahat bir şekilde içebilecek. Güzel oldu yani, bence gayet sağlıklı oldu. İnşallah bu yavrucak iyileşecek. Şırıngayla pekmezli su veriyorum. Mama yapıp vereceğim. Ayağa kalkacak. Kendi yemeğini kendi yiyecek inşallah. Diğeri de hasta. Bu da hasta. Buna da şırıngayla mama veriyorum. Pekmezli su veriyorum. Diğeri üçü güzel. Gayet iyiler. Daha iyi olacaklar inşallah.